Bırak bana bırak, bana bırak. Merdiveni getirin.
Araba bir uzatmaya gitme, araba var.
Her şeyin güzeli o.
Hasan ne çıkacak? Hasan ne yapacaksın, ne yapacaksın?
Orada kal, orada. Araba bize. Merdiveni getir şeyi mi?
Abi yol boyunu verdi.
Benim hatıra kalsın değil mi sana? Sen de yanına gel.
Dur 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 dur. Korkma. Heh. Dur korkma. Buraya.
Bana bağlayıp mı onu?
Yok yok. Buraya. Tamam.
Yara var mı? Yara var abi.
Buraya hiç olmamış. Burnunda.
Bir de şeyde var.
Ağzında da var yani.
Altında var.
Ağzında da var. Tamam oğlum tamam.
Bak bunu abi.
Haydi.
Bütün ayakkabını bağla getir.
Geç, geç.
Harun, ha çek şöyle yan çek bak. Karaca.
Yarını bir şey git.
Karaca'ya bak Karaca'ya.
Dur. Bu hastalık mı? Yok.
Bu köpek kovalamış köpek.
Olabilir.
Çünkü yaralanmış. Ha çek bana şöyle çek. Ha. Bak abi bizim kameraya bak.
Mustafa.
Dur lan hanım ben de geçeyim seni çek bari. Dur ya öyle. Çek.
Yarın haberleri de çıkarsınız.
Evet abi.
Ömrümün hayatına.
Efendim.
Arabayı sen sür. Ben kucağımda götürüyorum.
Milli Parklar teslim alacağız abi ama geliyorum dedi. Milli Parklar teslim alacağız.
İtfaiye gelir oradan alır.
Buradan mı?
Burada tutamayın orada.